Hayır, kum o yenmez.
那个有毒，对不对？那个有毒，
<laughs> Bence de.
那个有毒，你吃了你就会，你的肚子就疼了，你就应该要去打针了，小孩儿。
O da bak.
因为我知道东西有一个毒。
Valla ne dediysen katılıyorum.
Hiç, hiç takmıyor Arya.
Ne dediysen Arya da katılıyor. Adeta balina.
Arya tam bir balina.
Baksana.
Hareketli.
Hop pidik. Eğleniyor musun Arya? Nereye gidiyorsun?
Hadi gel yanıma gel. Yanıma gel.
Hadi yüz bir, yüz bir görsünler.
Hadi gel. Gel, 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 gel.
Hadi yüzdüğünü göreyim. Nasıl yüzüyorsun bir bakalım.
Hadi gel. Bak burada kocaman kum var, gel.
Var mı?
Gel bak.
Vermeyeceğiz.
Ver ben de tutayım.
Kumu silkeledi arkasını.
Evet. Çok güzel burası değil mi?
Hadi yüzelim.
Hadi yüzelim.
Bilmeyelim.
Dur ellerini yıkayalım.
Yıka ellerini.
Kir olmuş. Ha.
Şapkanı takalım mı anneciğim?
Ya oraya gitme, gitme oraya. Gel burada takılalım.
Oradan denize kum taşıyor yani.
Oo.
Yüz bakayım nasıl yüzüyorsun. Yavaş. Yüz hadi. Allah. Arya yüz bakalım.
Hadi yüz, nasıl yüzüyorsun sen teyzeciğim? Bak bak.
Figürlere bak.
Kelebek yüzüyor adeta şimdi bak.
Çok güzel.
Uzaklara gidelim.
Bu balina yüzüşü.
Uzaklara gidelim diyor.
<laughs>
Uzaklara gidelim mi?
Nereye gidelim?
Uzaklara.
Gidelim anneciğim. Götürsün teyzen kucağında seni. Götüreyim mi ben?
Hadi gel.
Saray ne yapıyor bak. Peeling yapıyor.
<laughs> Ben, benden gör.
Ben az önce bacaklarıma yaptım ya onu.
Ha.
Arya eğleniyor musun?
<laughs> Huhu. Akrep Nalan.
Bak yapma. Eğilmiş oradan su içiyor.
<laughs> Ben uzaklara gidiyorum. Gelecek misin?
Hı hı.
Hadi gel. Oy, hadi gel tut elimden. Tut elimden.
Tamam kucağına alsın teyzen.
Tamam gel kucağıma alayım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacak?
Uzaklardan kastı kumsalda uzaklarda galiba.
Gel suyun içinde oynayalım. Bak teyzen uzaklara gidiyor. Teyzen uzaklara gidiyor. Gitmek ister misin? Oy, ne yaptın öyle?
到一个桶桶的那一级，你输了，你没有到桶的一级。
Arya arkadaşınla anlaş.
在心情的一级时候，要赢了心情的一级，你输了。到桶的一级了，桶的一级也很难。
Seray.
你看吧，你赢了又，你又赢 了一次。
Ne oldu anneciğim?
再来一次，我一定会能输。
Yüz hadi anneciğim, yüz. Sen burada yüz. Allah'ım çok güzel yüzüyorsun. Allah.
我赢了，你输了。打一个好多的怪人，站在一起啊！
Eğleniyor musun Arya? Çok mu?
Ben geldim. Arya ben geldim.
Arya bak teyzen geldi.
Çocuklar.
Arya.
Arya nereye gidiyorsun? Arya. Nereye? Çok güzel gel. Gel gel. Serinlesin ya.
Arya.